Selamünaleyküm dostlarım. Ee, yaklaşık üç aydan beri video çekmedim. Bununla alakalı da çok fazla da çekmek istemedim aslında. Neden diyeceksiniz? Anlatsam da bir şey değişmiyor. Biliyorsunuz hep videolarımda diyorum ya, bazen oksijen yetmezliği diye. Beyninize giden oksijenler diye. Adam videoyu izlememiş, videolarımı izlememiş, hiçbir şey dememiş. Aynı şekilde gelmiş saatlerce konuşma derdinde. Neyse aş- aşamadık yani bu konuları da aşamayacağız da zaten. Ama bu akşamki video çekme sebebim yani bunlar değil öncelikle. Birkaç konum var. O konulara değineceğim. Şimdi öncelikle küçüklerden büyüğe doğru gideyim. Bir tane abime sözüm vardı. Bursalı bir abimiz. O kendini şimdi anlar zaten. Bu abimiz arkadaşlar bağlama büyüsü ile alakalı diyorum. Bağlama büyüsü yaptırıyor. Hocalar, bizim meşhur hocalarımız, medyum hocalarımız diyeyim. Biz medyum olamadık da onlar medyum. E, sınır ötesi çalışanlar var ya, şu alemler arasında gidip gelenler. E, muska yazıyorlar. Diyorlar ki bunu alacaksın. Bir tane ağaç bulacaksın. O ağaç da böyle her yerde bulunan bir ağaç değil yani. İlla ki zor bir ağaç olması gerekiyor. Bunu yapacaksın. İşte gideceksin, ağaca bağlayacaksın. Neyse adam <laughs> iki gün <laughs> falan filan böyle gidiyor, ağacı alıyor, buluyor, asıyor. Neyse merak ediyor, bir gün sonra gidiyor ne oldu diye. Bir mi iki gün mü, yalan söyleyeyim, en fazla iki olması lazım. Ne oluyor biliyor musunuz? Belediye ağacı kesmiş. Belediye ağacı kesiyor arkadaşlar. Ağaç yok. E ne oldu şimdi işlem? Çöp. Sonra hocayı arıyor, diyor ki hocam ağaç yok, ağacı kesmişler. Ya diyor önemli değil ki diyor. Bizim önemli olan niyetti. Ve pezevenk. Niyetti madem. Niye astırdın? Adama niye ağaç arattırdın? Niye? Niye? Sebebin neydi? Neyse onu da geçtik. Yani akıllı olun diye söylüyorum. Hani kediyi köpeği bıraktık. Artık ağaç aramaya da başlıyoruz ya. Aramayın diye söylüyorum yani. Akabinde e, şimdi ben e, bu TikTok diye bir uygulama var. Ben çok fazla anlamadım. E, girmiyorum da. Ama sonuçta insanların içindeyim ve arkadaşlarım da beni uyarıyorlar. Ya Ergin Hoca dediler, bir bak Allah aşkına neler oluyor. Abi indirdim uygulamayı. Ya bu nedir ya? Ya yüzünü kapatan, bak yüzünü kapatan, abartısız söylüyorum. Hoca olmuş. Su falı.
İğne falı, bilmem ne falı. Yok işte Ahmet sana gelecek, Fatma sana yükseliyor. Enerjisi bitmiyor. O su bu su. Abi nasıl bir camiadasınız siz? Nasıl bir... Yani ya bakıyorum yan tarafta da takip edenleri gösteriyor yani. Abi diyor bak buradan da diyor kaç kişi. Abi on beş bin kişiler, yirmi bin kişiler. Ya yok böyle bir şey ya. Hani Cübbeli Ahmet Hoca'nın bir lafı var ya. İşte diyor bir kadını diyor bir milyon kişi takip ediyor. Bizi diyor hiç yüz bin kişi takip ediyor. Bilmem neyin açan ta. Abi bu nedir ya? Abi sizde hiç mi akıl yok ya? Hiç mi beyin yok ya? Ayıcık istiyor. Bilmem ne istiyor. Şunu istiyor. Bunu istiyor. Biz para almıyoruz diyor. Lan zaten pezevenk. Neyin peşindesin zaten? Babanın hayrına mı yapıyorsun? Ya diyor o yazıyor şimdi ben görüyorum. O kendini biliyor. Bir siyah giyinmiş. Sadece gözleri açık. Allah aşkına konuşuyoruz biz diyor. Konuşmayı bilmiyor pezevenk. Neyse oraya geçiyoruz. Çıkmış adam oradan Ahmet sana saracak. Ahmet seni sevecek. Meryem sana yükselecek. Yok yıldızınız yukarıda. Yok yıldız. Bak şunu da söyleyeyim. Beni arayanlara bak net söylüyorum. Yıldız, ay, güneş bilmem ne dediğiniz andan itibaren o telefonu şak diye suratınıza kapatırım. Bak bir daha söyleyeyim ve son kez söyleyeceğim. Dinlemeyeceğim. E, bak engelleme huyum yok. Direkt engelleyeceğim. Yıldızınız uyuşmuyormuş. Yıldızlara kaldık. Şimdi her şey bitti. Yıldızlara kaldık. Astronomi midir ne karın ağrısıysa oraya kaldı bizim işlerimiz. Ki arkadaşlar hep anlatıyorum. Allah aşkına. Adam tutmuş. Şöyle bir elinde bir sopa var. Yani ip var. İğne var. Alfabeler var. Sen söylüyorsun adını. Alfabeye getiriyor. İşte Ayşe sana yükseldi. Ayşe ile aran diyor. Lan bu kadar basit mi? Bu kadar, yani beyninize oksijen mi girmiyor? Adamların bak. Adamlar ya üçkağıtçı. Bak şerefsiz. Bak hepsini net söylüyorum. Lan adam zaten dürüst olsa, işinin erbabı olsa yüzünü kapatmaz. Neden korkuyorsun? Tanınacağım diye mi korkuyorsun? Ha? Neden? Dolandırdıkların seni tanır yazamazlar mı? Niye özele yönlendiriyorsun? Yapsana madem oradan işlemini. Niye niye? Canlı yayından yapmıyorsun da niye beni özelden ara diyorsun? Adam derdini anlatıyor. İşte hocam diyor bizim aramız kötü, zina yapıyorsun diyor. Yok hocam ben hiç zina yapmadım diyor. Ha o zaman diyor geçmişte yapmıştık diyor. Hocam yapmadım diyor, sen beni özelden ara diyor. Pezevenk. Atıyorum tutturamıyorsun çünkü. Değil mi? Atıyorsun ama abi iyi yapıyor. Çok iyi yapıyor. Size müstahak. Size müstahak. Siz araştırmayı bilmeyen, her lafa inanan, her şeyi böyle aa, olacak diye. Beni arıyor hocam diyor üç yüz lira verdim. Muska yazdı hiçbir şeyim olmadı. La olursa zaten. Heh, olursa zaten.
Ya arkadaşım kaç tane videom var? Bak ben video atmayacaktım. Dayanamadım. Yine attım. Yeminli gibi bir şeydim video atmamaya. Ama olmuyor işte. Yani vicdan denilen ve merhamet denilen nokta var ya, bakıyorum o kadar yani bir şey de demek istemiyorum işte, hakarete girecek. O kadar o insan topluluğu, o insan topluluğu, beynine oksijen az giden. Bak bu videomda emin olun en az, en az şunu da söylüyorum. Birçoğunuz da onları izledi ve oraya yazdı. Bak buna da adım kadar eminim. Bak adım kadar eminim. Ve yüzünüze söylüyorum. Ve yüzümü kapatmadan peçeyle, işte bilmem neyle böyle sadece göz bebeklerim, gözlerim görünerek yapmıyorum bunu. Anladınız mı? Ya bu nedir Allah aşkına ya? Ya TikTok'ta canlı yayın diye bir uygulama var. Giriyorsun arkaya. Ulan binlerce hoca var. Binlerce bakım yapıyor bakım. Bakım diye bir şey yok. Neye bakacağım lan? Neye bakacağım? Gaybı ve geleceği görmeyi Allah kimseye nasip etmediği şeyde ayetle sabitken neyine baktırıyorsunuz siz? Benim yıldızım düşük mü? Benim ayım yüksek mi? Ha gel gel. Adam orada almış eline iğneyi. Sen de salak gibi veriyorsun parayı, yükseltiyor çıkartıyor yükseltiyor çıkartıyor. Sonra özelime gel. Özele geliyorsun, sonra sende büyü var. Sonra falan filan anten kunten. Uzatmayacağım videoyu. Kafamda yirmi dakika belirledim. yirmi dakikada da bitirmeyi düşünüyorum zaten ama olay çok abi. Olayınız çok. Her gün e, bir daha bunun üstüne bir şey duymam dediğim bir cümlenin üstüne yeni bir şey daha duyuyorum. Emin olun duyuyorum yani. Birçok şey. Ve <clears throat> şunu yüz defa söyledim. Bakın arkadaşlar. Benle gereksiz can sıkıntısı vesaire vesaire şeyler için bak beni aramayın. Ki adam arıyor beni. Ya şarlatan, şerefsiz. Bak söylüyorum bak bunu dinlediğin zaman yine dinle. Hocam he, senin cinin var mı? Var. Var. Üç tane bu tarafımda, üç tane bu tarafımda. İki de evde bıraktım. Sekiz tane. İki de arkadaştan borç alacağım. Bir on tane yapacağım nasipse. Ben de kendim on bir, üçte yedek alacağım. Futbol maçına çıkacağım. Yeni bir kulüp kuracağım. Lan olmadığını söyledim. Ya saçma salak soruları bak Allah aşkına diyorum. Sonra diyorlar ki sen sinirlisin hocam. Adamı anlatmışım. Bak anlatıyorum. Diyorum ki bak süreç bu. Yapacağımız şey bu. Konu bu. Hepsini konuşuyorum bak konuşuyorum. Her videomda bunlardan bahsetmekten yoruldum. Anlatıyorum ediyorum. Üçüncü gün hocam konuşabilir miyiz? Bir şey oldu zannediyorum. Buyur kardeşim. Bizim süreç nasıl ilerleyecek? La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Gel de şimdi sabret.
Ya pazar sabahı, bak cuma günü dedim ki ben görüşme yapmıyorum dedim. Anladın mı? Danışanlara, işlemlerin çok acil olmayan işlemler haricinde ben görüşme yapmadım biliyorsunuz. Özellikle yazmanın bir anlamı yok. Böyle yazdığın zaman ben de sana hakaret ediyorum işte. Beynine oksijen gitmiyor. Bak gitmiyor. Bu kadar net. Ya pazar sabahı bak bugün. Ben sabaha kadar işlemde kalıyorum arkadaşım. Gecenin altı altı buçuğunda. Bitiyor işim. Anladın mı? Kendime bir iki saat uyku vaktini ayırıyorum. Ondan sonra çünkü gündüz tekrar bir daha danışanlara dönmek zorundasın. Anladın mı? Benim hayatım böyle. Senin gibi kafe köşelerinde çay içerek, anladın mı? Ee, işte ya da iş yerinde sekiz dört mesaisiyle geçmiyor. Benim gecem yok, gündüzüm yok, ailem yok, hiçbir şeyim yok, tamam mı? Kusura bakma. Bir de şu sorgulanmaya başladı. Hocam çok ücret alıyorsunuz. Az ücret alanlara yaptır. Zorla mı getirdim seni yanıma? Zorla mı? Zorla mı çekiyorum seni? Bu parayı bana vereceksin. Aradım bir kere mi diyorum. Arama. Bak arama. Arama kardeşim. Zorla mı aratıyorum ben sana? Sen benim emeğimi sorgulayamazsın. Sen benim emeğimi sorgulayamazsın. İşine gelirse yaptırırsın. İşine gelmezse yaptırmazsın. Bak bundan sonraki yeni kararım. Net söylüyorum bunu. Önce sakın bana bunu demeyin. Ya hocam hiç konuşmadık, ilk para mı olur? Evet para olur. Niye biliyor musunuz? Adamla konuşuyoruz bak. Konuşuyorum. Bir buçuk saat. Yılmıyorum. Bir T L istemiyorum. Hocam evet. Tamam hocam fotoğrafları alacağım. At kardeşim. Hocam malzeme. Tamam kardeşim söylüyorum. Hocam sabah. Sabah telefon yok. Ya şimdi mesaj atsan paracı oluyorsun. Para peşine düşüyor oluyorsun. Atmasan şimdi arkada arayan arkadaşlar var. İşlem yapılacak. E günde iki işlem yapabiliyorum. Şimdi alsam mı almasam mı? Alırsam adama vermiş olduğum bir söz var. Adam bir saat sonra ararsa ne yapacağım? Şimdi mesaj attığım zaman ben sanki peşinde koşuyormuş gibi oluyorum. Bundan sonraki kararım net arkadaşlar. Ücretimi söylüyorum. Buyurun selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ücretimi söylüyorum. İşine gelirse bu. Ha, işine mi geldi? Evet kardeşim. Tamam. Anlatırım. Hakkı varsa, kısas hakkı varsa, yapılabiliyorsa, parasını da kabul ediyorsa konuşuyorum. Vallahi kusura bakmayın kardeşim. Beni günde altmış yetmiş kişi arıyor. Ben herkesle kırk beş dakika konuşursam, anladın mı? İşlem mi yapacağım? Aileme mi vakit ayıracağım? E, bakımlara mı bakacağım? Danışanlara mı döneceğim? İşlemler olana mı döneceğim? Neye döneceğim? Neye döneceğim yani? Uyuyacağım mı? Yemek mi yiyeceğim? İki arkadaş mı göreceğim? Falan filan. Böyle. Bunun net kararımı verdim yani. Başlıklarımın bir tanesi bu. Artı bir de şu konuya geliyorum. Bana hangi hoca olursa olsun veya işte her neye kime ne yaptırdıysanız onu söylüyorum. Bak bana sorma. Anladın mı? Ya adam beni aramış. E sen diyor hocam diyor bunun hakkında ne düşünüyorsun? Lan sana ne? Sana ne ya benim düşüncemde? Sana ne oğlum? Ya sana ne ya?
Ben düşüncem varsa zaten bak buradan nasıl çıktım söyleyebiliyorum. Anladın mı? Bir korkum yok. Hepsine söyleyebilirim. İşlem yaptırdıysan peşine gidersin. Ararsın hakkını. Sana ne benim bakış açımdan? Şimdi Ahmet Hoca'ya işlem yaptıracaksın da Ergin Hoca'dan fikir mi alıyorsun yani? Derdin ne? Yani beyniniz de çalışmıyor bu soruyu sorarken. Bir kere edep ve adap olarak sorulmaz zaten. Bak sorulmaz. Kim ben sana tutup şimdi başka bir adamı herhangi senin yani mahallendeki bakkalı gelip sana yabancısın da abi şu adam nasıl desem yıllardır tanıdığım bakkalcı veya tanı tanıma ne dersin? Ya abi ne bileyim ben lan sana ne kardeşim? Kimse kim git de sor kendisine dersin değil mi? Adama cesaretin yetmiyor. İşlem yaptırdın. Şey korkum var. Anladın mı? İşlemi tutmaya başladı. Zaman geldi. E benim ağzımdan laf alacaksın. Adamın üstüne gideceksin. Sonra ya Ergin Hoca ile konuştuk da böyle böyle dedi de onunkiyle seninki tutuşmuyor. E sonra düşman ben olacağım değil mi? Bak oğlum. Bak. Normalde nazif bir adamım. Sinirli bir insan değilim. Sinirli bir yapım yok gerçekten. Bak yeni tanıyanlar ilk bu videomu göreceği için e, beni sinirli zannedecek. Hayır, özellikle söylüyorum. Beni aramadan önce bak otuz iki videodan en az on tanesini izle. Dinle. Anla. Anladın mı? Başlıklarına bak. Başlıklarında senin ne yapmak istediğin, benden ne istediğin yazıyor. Önce videoları izle. Adam ne demiş? Neye sinirleniyor? Neyi anlatıyor? Ne anlatmış? Bu Ergin Hoca neyi anlatmış bir de ondan sonra beni ara. Hocam benim sıkıntım bu. Zaten ben en az yarım saat dinliyorum arkadaşım. Kestirip atmıyorum ki. Ama yok. Sonra adam beni TikTok'taki canlı yayınlardan kafasına göre oradan aldığı salak salak fikirlerle beni yargılıyor. Hocam fal bakıyor mu? Hocam şunu yapıyor mu? He bakıyorum. Gel. Al kahveni. Gel yanıma içelim beraber falına da bakayım ben sana. Yok böyle bir kavram. Bak alayı palavra. Alayı palavra. Oradakiler bir tane ayet okusun ya. Ya adam besmeleyi çekemez. Peçe takmış. Sizin gibiler işte böyle oksijen gitmeyenler de onun takibinde onun peşinde soru soruyor. Soru soruyor. iki üç kişi alıyor canlı yayına, kim olduğu belli değil. Kendi arkadaşları salaz yani. Ama işte kafanız basmıyor. Niye? Okuma alışkanlığınız yok. Araştırma alışkanlığınız yok. Değil mi? Anca delinin biri bir tane yorum yazıyor Ergin Hoca için. Herkes onun peşinde. Değil mi? Bak anlamak hiç sıkıntım yok. Ben Düzce'deyim. İsteyen var ya eliyle koymuş gibi beni bulur. Bakın net. Gel oraya kime sorarsan sor. Anladın? Hepinizi söylüyorum. Hiçbir şeyden korktuğum, çekindiğim yok. Bak yüzüm de açık. Yerim yurdum da belli.
Ofisim de belli. Olduğum yer de belli. Anladın mı? Her önüme geleni de ben yanıma davet edecek değilim. Tabii ki de biç, ölçeceğim, tartacağım, biçeceğim. Benim sevmeyenim de var. Herkes beni sevecek mi yani? Ben de sevmiyorum birçok insanı. Düşmanlık yapmıyorum ama sevmiyorum. Ama benim düşmanım var. Sizin gibi değilim. Anladın mı? Buradan bu doğruları söylediğim için işte ben düşman sahibiyim. Ve düşman sahipliğini de sizin gibiler yüzünden ediyorum. Böyle çıldırdığım için. Neyse sinirlenmeyeceğim. Bu kadar zaten sinir aşırı dolmuştum. Normalde bak yine video çekmeyecektim. Allah için çekmeyecektim artık. Video olayını kapatmıştım. Kim ne yaparsa yapsın dedim. Ama yine olmadı, yine olmadı. Çok da ısrar ettiler. Video, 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 video. Alın size video. Çektik. Vallahi ister aklınızı başınıza toplayın, ister toplamayın. İster su falı baktırın, ister deniz falı baktırın, ister iğneyle baktırın, ister çuvaldızla. Bana ne batan bir şey var, ne çıkan bir şey var. Benim derdim buradan sadece uyarabildiğim kadar uyarmak, söyleyebildiğim kadarıyla söylemek. Bana kimsenin ağzıyla gelmeyin. Öyle dolandırılın. Verin parayı, verin parayı, verin parayı. Ondan sonra rahatlarsınız. Ee, konu bu. Sonra mesaj olayına yine değineyim kapatmadan. Kusura bakmayın ama ben sizin her yazdığınıza sevgiliniz gibi mesaj veremem. Her aklınıza, her cümlenize, her fikrinize, böyle her sorunuza ben cevap veremem. Kusura bakmayın, buna vaktim yok yani. Benden yüz tane olması lazım. Adam ya soruyu üretiyorsunuz, bak buluyorsunuz ya. Soru üretmek için gelmişsiniz. Bak size olan sorunun, bak size olan soru belli. Sizi ilgilendiren soru belli. Dınının dınısının dınısının yani aşamayı dört beş şekle çıkartmışsınız. Oradan soru bulup bana soruyorsun ya. Allah'ını seviyorsan yap. Bak bu şekilde olan danışanlara da cevap vermeyeceğim bundan sonra. İşlemini yaptım ya. Saçma sapan sorularla gelenleri görüldü atıp bırakacağım. Herkes ona göre. Sonradan yandıydı, yonduydu, Ergin Hoca'ydı, Ergin Hoca'ydı yok. İstediğinizde diyebilirsiniz arkamdan. Muhatap olmuyor da. Sıkıntı yok yani. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin. Yani bu TikTok meselesi falan benim canımı çok sıktı. Oradaki insanlar, herkes eline bir arkasına bir şey almış. Bilgisayardan bir çıktı almış. Ne bileyim iki tane ışık koymuş falan. Bu işler böyle şeyler değil. Hele bağlama işlemleri hiç böyle bir şey değil. Yani adam ayet oku desen okuyamaz. Bismillah de desen diyemez. Ee, kandırılmaya açıksınız. Kandırılmaya öyle çok açıksınız hem de. Kandırılıyorsunuz da zaten. Bu yüzden, bu yüzden Allah aşkına biraz kendinizi toplayın. O TikTok'taki arkadaşlara da sesleniyorum. Bakın. Elbet bir gün patlayacaksınız. Yani patlamaya mahkumsunuz orada olduğunuz sürece. Yani bir şekilde patlayacaksınız yani. Ama e, yapmayın. Size de yine e, zarar gelsin istemem yani. Ama yapmayın. İyi şeyler değil. Yanlış yapıyorsunuz.
Ee, neyse Allah'a emanet olun. Konuştukça konuşasımız geliyor zaten. Bence yeterli bir video. Anlayan anlar, anlamayanı da yapacak bir şeyim yok. Ee, hakkınızı helal edin. Ee, hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Allah'a emanet olun.